Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Enes ibn Malik radıyallahu teala anh tesahharu fe inne fis-sahuri bereketen. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Tesahharu, sahur yapınız, sahura kalkıp yemek yiyiniz yani buyurmuş oluyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Fe inne fis-sahuri, çünkü sahur yemeğinde, sahurda ne vardır? Bereketen, bereket vardır. Evet arkadaşlar, bir bardak su dahi olsa kalkıp içmeli veyahut da bir hurma dahi olsa kalkıp yemelidir. O arada da iki rekat teheccüd namazı kılmalı. Ee, Mevla ile <clears throat> kurbiyet, Mevla ile teke tek kalma e, suretiyle kurbiyet kazanma, Mevla'ya daha yakın olma, birebir e, Mevla Teala'dan e, günahın affının e, istenmesi, e, derdin veyahut da sıkıntın var ise o, onun giderilmesi noktasında yalvarılmasının en mükemmel olduğu yer sahur arkadaşlar, yani teheccüd namazı. İşte ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam özellikle de işte sahur yemeğinin e, önemi hakkında bu şekilde beyan etmekte. Mutlaka sahuru e, terk etmemeli. Nafile oruçlarda da aynı şekildedir. Ramazan-ı Şerif orucunda da aynı şekildedir. Mutlaka insan sahuru yemeği yemelidir. Ve hatta en azından sahura kalkıp bir bardak su dahi içse e, bu şekilde sahur yapmalıdır. Bu sünnete riayet etmelidir. Allah Zülcelal Hazretlerimiz bütün sünnetleri baş tacı etmeyi, hayatımıza tatbik etmeyi hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.